Hem proje okul atamaları hem de mülakat mağduru e, öğretmenlerin e, eylemleri. Bunları konuşacağız. E, Eğitim Sen Genel Sekreteri Sayın Zülküf Güneş'le. Sayın Güneş merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz de size tekrar teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Şimdi başlayalım. E, proje okul atamaları e, işte yirmi bine yakın öğrenci, e, öğretmenin e, tırnak içerisinde tayinlerin çıkacağı söyleniyor. Öncelikle proje okul deyince aklımıza ne gelmesi lazım?
Evet, yani gerçekten e, proje okulu dendiğinde insanların aklına burada bilim, sanat, edebiyatla ilgili projeler mi yapılıyor? Bu okullar bilime, sanata gerçekten katkı mı sunuyorlar diye bu okulların ismi proje okulu olarak belirlenmiş diye insan aklına gelmiyor değil. Ama gelin görün ki buradaki proje e, ismi gerçekten proje olarak, yani iktidarın bir projesi olarak karşımıza çıktı. Ne zaman çıktı? iki bin on dört yılında Nabi Avcı'nın Milli Eğitim Bakanı olduğu dönemde sayıları üçü beşi geçmeyerek iktidarın bir projesi, siyasi iktidarın projesi olarak e, ortaya konulan e, ve özel statülü okullar e, olarak karşımıza çıktı. Bugün baktığımızda sayıları iki bin yüz elliyi geçmiş e, bir okul e, sayısından bahsediyoruz. Özel statülü hale getirilmiş, buraya atamaların özel statüyle yapıldığı, e, hiçbir kriterlerin şeffaf olmadığı, kamuoyuyla şeffaf bir şekilde açıklanmadığı e, okullardan bahsediyoruz. Hem idarecilerinin hem öğretmenlerin özel bir şekilde seçildiği bu özel e, statüde iktidarın, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın, e, eğitim politikaları kurullarının belirlediği e, makbul e, öğretmenin, e, kendilerince e, işte iyi e, olan öğretmenin, e, biat eden öğretmenin buraya seçilmesiyle ilgili bir e, felsefeyle ortaya çıkmış e, okullar. Ama e, bütün bu e, işte siyasi angajmanlarına rağmen bu okulların e, birçoğunun hala gerçek anlamda e, işte bilim, sanat, e, edebiyat e, anlamında e, aydınlık bir yarınlar, aydınlık bir gelecek yetiştirmeyle ilgili e, mücadele eden, e, eğitim süreci yürüten okullar olduğunu görüyoruz. Bu atama döneminde çok ciddi anlamda e, bu okullara dönük bir yönelmenin olduğunu görüyoruz. Bu okullarda çalışan aydınlanmacı, e, bilimden, e, laiklikten, e, çağdaşlıktan yana olan öğretmenlerin e, burada elendiğini e, görüyoruz. Haberinizin içeriğinde de bahsettiniz. İşte namaz kılan öğretmen, oruç tutan öğretmen, şu tarikata üye olan öğretmen, şu cemaatin etkinliğine katılan öğretmen, e, okuldaki ÇEDES projelerinde e, kolaylaştırıcı olan öğretmenleri tutup e, bunlara karşı işte e, bilimsel, aydınlanmacı bir eğitim anlayışına sahip olan öğretmenlerin bu okullardan gönderilmesiyle ilgili bir süreç yürüdü maalesef. Yani bu okullara öğretmen belirlenme gerçekten çok keyfi yapılıyor.
E, dört yıllık bir öğretmen olmanız ve e, kamu e, çalışanı olmanız bu okulların birinde e, öğretmen olmanızı e, sağlayabiliyor e, maalesef. E, ama e, diğer e, atama dönemlerinde veya yer değiştirme, e, okul idarecisi olma kriterlerine baktığımız zaman belli bir e, hizmet puanı, e, belli bir işte sınav puanı, e, idarecilik sınavından bir başarı elde etme e, durumu e, söz konusuyken bu okullarda idareci olmak yine tamamen keyfi bir uygulamayla e, karşı karşıya.
Şimdi öğretmenlerin, bu bahsettiğiniz nitelikli öğretmenlerin o okullardan başka yere atanması aslında proje okulları dediğimiz okullar da e, ülkenin e, eğitim seviyesi yüksek olan okullardan bahsediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam eğer e, belli bir kalitede olan e, okullardan bahsediyoruz. Sanki bu okullar seçilmiş, bu okullardaki e, nitelikli eğitimi e, yeni kadrolarla aslında oradaki okuldaki kaliteyi, niteliği de e, ne bileyim e, aşağı çekmek olarak da e, eleştiriler yapılıyor. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Evet, elbette ki kamuoyunda bu yönlü tartışmalar var ama Eğitim Sen olarak biz bunu başından e, hani koymamız gerekiyor. Biz e, kamusal eğitimin devlet eliyle yapılan ve bütün e, ülke vatandaşlarına eşit erişilebilir bir eğitimin bütün okullarda nitelikli olmasını e, isteyen, savunan, bunun için mücadele eden bir sendikayız. Yani okulların birbirinden ayrıştırılarak iyi okul, kötü okul, iyi öğrenci, işte e, kötü öğrenci diye ayrıştırılmasını ya da öğretmenlerin iyi öğretmen, kötü öğretmen diye ayrıştırılmasına karşı olan bir sendikayız. E, buna karşı mücadele eden bir sendikayız. Ama maalesef e, gerçek hayatta bu böyle e, olmuyor. Bugün e, okullar arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi de bu ayrımı yaptığı gibi e, okulların kendi içerisinde de e, doğal sürecinde de böyle bir durum ortaya çıkıyor ve puanla öğrenci alan okulların daha nitelikli, e, buradaki işte e, okul ortamının, eğitim ortamının daha nitelikli hale geldiği ile ilgili de bir gerçeklik de e, maalesef söz konusu. E, burada bu okullara yönelik yap, e, yönelimin olduğu e, değerlendirmesi evet yerinde. E, çünkü İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara e, gibi metropol kentlerine baktığımız zaman işte yüz elli yıllık, iki yüz yıllık, yüz yıllık geçmişi olan e, okullardan bahsediyoruz. Yani e, İstanbul'da, e, Ankara'da, İzmir'de çok köklü okullardan bahsediyoruz. Bu şu an e, proje okulu atamalarında mağduriyet yaşayan ve e, bu okulların birçoğu lise e, olmasından kaynaklı yakın zamanda da e, bir sınav süreci olacak. Bu öğrencilerin e, bu Süreçte sınava ilişkin hazırlık düzeyleri, moral motivasyonları da ciddi anlamda etkilendi. E, elbette ki iktidarın başta da ifade ettiğim gibi bu okullara bir proje olarak yaklaştığı için bu okullardaki öğrencileri, bu öğrencilerin ailelerini, bu kentlerin hafızasını, bu okulların hafızasını çok düşündüğünü e, maalesef söyleyemiyoruz. E, tam da aslında müdahale etmek istedikleri belki de e, bu e, buradaki öğrencilerin e, bu okullarda e, veya işte e, bu okullarda kendi ideolojilerine göre bir hem öğretmen profili hem öğrenci profili e, oluşturma adına bir e, müdahale olduğu e, açıkça ortada.
Konuya neden böyle tam böyle işte eğitim yılının ortasında böyle bir şey yapıldı? Gerçekten bunun da sorulması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biraz önce bir şey dediniz. Makbul öğretmen dediniz. Ee, şimdi bu e, öğretmenlerin e, sürgün edilmesi e, konusunda aslında iktidara yakın e, öğretmenlerin burada konumlandırıldığı, işte biraz daha işte sizin de bahsettiğiniz aslında tam anlamıyla bilimsel, laik ve aydınlanmacı eğitimden yalan, e, yana olan öğren, öğretmenlerin de aslında bir noktada e, uzaklaştırıldığıyla ilgili de eleştiriler var. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Ya esasında bu tekçilikle ilgili hani bütün dünyada da var olan bir eleştiri size paylaşmak isterim. Ee, hani siz de bilirsiniz Antik Yunan'da öjeni diye bir e, kavram var ve iyi soy, iyi doğan, işte güzel, zeki insanların yaşama şansını e, sürdürdüğü, e, bunların dışında kalanların işte bebeklikten itibaren e, katledildiği bir e, kavram öjeni. Yine e, Almanya'dan yayın yapırsanız çok iyi bilirsiniz. İşte Nazi e, iktidarının, Nazi ırkçılığının e, Almanya'da yap, sağlamaya çalıştığı e, işte iyi, zeki, güçlü e, vatandaş e, değerlendirmesi burada da biraz kendini gösteriyor. Yani iktidarın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu okullarda kendileri için iyi olan, güzel olan, zeki olan, uyumlu olan, biat eden öğretmenin e, var olmaya, işte buralarda e, kalmaya, bunun dışında olanların ise bu okullarda yaşama şansının olmayacağıyla ilgili bir değerlendirme yapabiliriz. E, ama tabii ki bunun e, hani e, böyle çok rahatlıkla iktidarın her istediğini, bakanlığın her istediğini böyle hukuksuzca, pervasızca yapmasına e, izin mi vereceğiz? Elbette ki bunun karşısında biz hem sendika olarak hem işte bütün toplumsal kesimlerin buna karşı bir mücadelesi var. Bugün okullarda öğrencilerin de, eğitim emekçilerinde, işte toplumun da bir bütün olarak bu okullara sahip çıkarak, öğretmenime dokunma diyerek e, bunun karşısında e, bir mücadelede yürüttüğünü hep beraber görüyoruz. Biz de sendika olarak e, bu sürece ilişkin e, bir dizi mücadele, eylem takvimi yürüttük, yürütmeye de devam ediyoruz.
Yani e, iktidarın, bakanlığın kendi politikaları olabilir, e, siyasi angajmanla bazı şeyler yapılabilir ama nihayetinde e, bu ülke vatandaş e, olan herkesin anayasa üzerinde eşit haklara sahip olduğu, kamu hizmetlerinin herkese eşit olduğu bir e, anayasadan bahsediyoruz, anayasa düzeninden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu okullara, e, bu okullarda çalışacak öğrencilerin, e, eğitim emekçilerin, öğretmenlerin, eğitim alacak öğrencilerin eşit imkanlar çerçevesinde bu haktan faydalanması için de mücadeleyi kararlılıkla sürdürüyoruz.
Evet, şimdi e, bunun bir anayasal hak olduğunu söylediniz ama e, görünen o ki okullarda e, müdürlerin öğrencileri tehdit ettiği, on iki yıllık işte eğitim hayatınız ya, e, yakar diyerek öğrencileri tehdit ettiği, son olarak iki öğrencinin örgüt üyeliği tırnak içerisinde suçlamasıyla e, e, okuldan e, uzaklaştırıldığı, e, öğret-, öğretmenlerin, müdürlerin çocuklara derslere girin, sın-, e, okullara girin, derslere girin, sınavlara gir, e, sınıflara girin diye baskı yaptığı ile ilgili haberler de var. E, bunlarla ilgili sendika olarak herhangi bir adımınız olacak mı?
Ya elbette ki e, gelişen tepkileri bastırmak, bunları ortadan kaldırmak için e, bu tip arayışlara, bu tip e, müdahalelere geçmişte de girdiler. Bugün de yapıyorlar maalesef. Biz e, sendika olarak hem kendi üyelerimize dönük hem eğitim emekçilerinin bu konuda yaşadığı hak e, kayıplarına ilişkin e, bir e, mücadele programımız var. Ama okullarda işte öğrencilere dönük e, buna sahip çıkan işte e, veli dernekleri, e, vatandaş derneklerinin e, hak arama e, yöntemlerinin de elbette ki yakından takipçisiyiz. Yani burada öğrencilerin e, bir haksızlığa uğraması e, durumunda da bu konuda e, mücadele eden sivil toplum örgütleriyle de iletişim e, halindeyiz. E, buna ilişkin e, mağduriyetlerin de e, karşısında e, olacağız.
Evet, yine bir başka sorun mülakat mağduru öğretmenler. Günlerdir Milli Eğitim Bakanlığı önünde e, eylemdeler. E, dün polisin sert müdahalesiyle karşılaştılar. Biraz bu konuyu konuşalım. Mülakat mağduru öğretmenler ne istiyor?
Yani evet, bu proje okullarında olduğu gibi e, mülakat mağduru olan öğretmenler de gerçek anlamda haklarını istiyorlar. Yani hak ettikleri şeyi istiyorlar aslında. E, bu e, atama dönemine baktığımız zaman iki bin yirmi üçte yapılması gereken atama işte geciktirilerek e, geçen yılın Mayıs ayında bu atamalar yapıldı. Ama Mayıs ayında yapılmasına rağmen bu e, öğretmenlerin başlama tarihleri Ekim-Kasım ayını buldu. Yani iki yıllık birikmiş bir atama e, ve bu kadar mağduriyeti ortaya çıkaran bir atamadan bahsediyoruz. Yani öyle çok şeffaf, çok e, planlı programlı yapılan bir atama değildi. E, bu mülakat mağduru olan öğretmenlerin talebine K P S S sınavından çok yüksek puan almalarına rağmen mülakat komisyonlarında düşük puanlar verilerek aslında hak ettikleri atamayı mülakatla engelleyen bir mağduriyetten bahsediyoruz. Ve bunu e, bakanlığın işte bürokratları, belki bakanın kendisi bizzat e, hani bunu kamuoyuna açık bir şekilde söylemese de mülakat mağduru öğretmenlerin yaptıkları görüşmelerde evet haklısınız, işte ama bir atama yaptık, bunu geri çeviremeyiz, işte başa dönemeyiz gibi e, bireysel ikili üçlü görüşmelerde ifade ettiğini biliyoruz. E, mülakat mağduru öğretmenler de haklı olarak yaklaşık altı aydır e, bu mücadeleyi sürdürüyorlar. Ama e, en demokratik anayasal hakkı olmasına rağmen bakanlığın önünde her açıklama yaptıklarında veya burada işte yapmak istedikleri eylem etkinliklere dönük e, maalesef kolluk kuvvetlerinin işte e, sert müdahalesiyle karşılaşıyorlar. Biz sendika olarak e, dün yanlarındaydık, genel başkanımız da oradaydı. E, önceki eylem etkinliklerinde de destek olduk. Bu mağduriyet giderilene kadar bu mücadelenin yanında olacağız. Ve önümüzdeki dönem dün itibariyle açıklanan bir öğretmen atama takvimi var. Benzer mağduriyetlerin oluşmaması için de e, bu mağduriyetin mutlaka giderilmesi gerekiyor ki bundan sonra buna ilişkin e, bir içtihate dönüşmesin. Yani yoksa bu mağduriyet işte yapanların yanına kalırsa önümüzdeki dönem oluşacak mülakatlar veya atamalara ilişkin benzer mağduriyetler maalesef tekrar ortaya çıkacak.
Evet, yani çok ciddi e, mağduriyetler var. E, sizin de e, aktardığınız gibi biz de haberlerimizde aktarıyoruz. Yani çok ciddi, gerçekten çok ciddi. Yani e, sınavda çok başarılı olan insanların e, mülakatla neredeyse e, artık son sıralara kadar ilerlediği ciddi bir hak gaspından bahsediyoruz. Aslında en fazla tartışılan şey de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu bir seçim vaadi olarak e, ortaya koymuş olmasıydı. iki bin yirmi üç seçimlerinde mülakatı kaldıracağız diye söz vermişti. Bu sözde e, aslında bir noktada umut olmuştu ama geldiğimiz noktada bunun e, aslında bir seçim vaadinden öteye gitmediğini görüyoruz. Peki e, şimdi süreç sizce bu atanama, e, özür dilerim, ma, e, mülakat mağduru öğretmenlerin e, bu mağduriyetinin giderilmesi için bakanlıkla herhangi bir görüşmeniz, bir ilişkiniz oldu mu? Bu noktada aldığınız karşılık ne?
Yani bu konuda mülakat mağduru öğretmenler kendileri e, görüşmeleri yapıyorlar. Biz de e, bu konuya ilişkin hem kamuoyuna hem bakanlıkla e, bir dizi temas yürüttük. Ama açıkladıkları e, işte e, kamuoyuna açıkladıklarını bize de ifade ediyorlar. E, elbette ki bunun e, gerçek anlamda bu e, sürecin cevabı olmadığını biz de biliyoruz. Ama bakanlığın her politikasına bir e, kılıf bulduğu gibi bu atamalara da böyle bir e, geçiştirici bir cevap veriyorlar. Ama biz bundan e, hani tatmin olup ya da bunun bu konuda e, tatmin olduk mu? Maalesef e, hayır olmadık ki bu mücadele bir taraftan yürüyor. Biz de bunun destekçisiyiz.
Evet, e, son olarak şunu söyleyeyim. E, eğitimsel olarak önümüzdeki e, günlerdeki e, etkinlik takvimimiz, eylemlik takvimimiz nedir? Gündeminizde ne var?
Yani proje okulları atamaları elbette ki ciddi anlamda bir mağduriyet yarattı. Buna ilişkin hala okullarda eylem, etkinlikler e, devam ediyor. E, bir atama takvimi ya da atama sayısı dün açıklandı. Bunun takvimini yakından takip edeceğiz. Yine önümüzde bir Mayıs var. Biliyorsunuz bir Mayıs biz e, emekçiler için, işçiler, emekçiler için çok önemli, anlamlı, tarihi bir gün. Buna ilişkin hazırlıklarımız ve e, etkinliklerimiz olacak. Yine biz e, bir örgütlenme ve mücadele kampanyası başlatmıştık Eğitim Sen olarak. E, ama e, bu maalesef baltalandı. Biliyorsunuz on dokuz Mart'ta e, başlayan e, eylem, demokratik eylemler üniversitelerde de e, öğrencilerin ve akademisyenlerin e, bu yönlü e, işte demokratik eylemleriyle biz de Eğitim Sen olarak bir günlük hizmet üretmeme kararı aldık. E, bu kararımız sonrası hakkımızda soruşturma açıldı ve ev hapsi süreciyle karşı karşıya kaldık. E, süreci işte tamamlayıp kaldığımız e, örgütlenme ve mücadele programımızı da e, sürdüreceğiz. E, yine önümüzde bir toplu sözleşme dönemi var. Biliyorsunuz iki yılda bir yapılan e, ve bu toplu sözleşmede de e, kamu emekçilerinin işte özlük ekonomik haklarının bağlandığı bir dönem. E, buna ilişkin hem mücadelemizi hem e, taleplerimizi e, dillendireceğiz, bu mücadeleyi yürüteceğiz. Bunları kısaca ifade edebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Güneş. E, kolaylıklar diliyorum size.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.